Futbolda çile, basketbolda bayram. Gelsin bakalım ilk manşetimiz. Şimdi tabii seçimin futbol takımını nasıl etkilediği konuşuluyor ama başkanlık seçimi sadece futbol takımında olmadı.
Evet, basketbol takımı niye etkilememiş ki?
Hani basketboldan küreye, bokstan yelkene, kadın futbol takımından birçok branşta Saadettin Bey bundan sonra Fenerbahçe başkanlık görevini yürütecek. O da işin ayrı kısmı. Sabah Avrupa'da da tadı tuzu yok. Milliyet ne köy olur ne kasaba. Biraz iddialı geldi bana Tayfun abi sizin manşetiniz. Hani buradan toplayamaz gibi yorumladım ben.
Toplar. Ama toplayabilmesi için radikal kararlara ihtiyaçlar var.
Peki. Fener'in yüzü gülmedi. Hürriyet gelsin ekranlara. Manşetler bu şekilde. İki yazarımız var sevgili Kerem. Mert Aydın'ı ve Ömer abiyi aldı. Ömer Üründül'ü aldı. Yazarlarımızı da bir ekrana getirelim. Bakalım onlar hangi perspektiften maçı değerlendirmişler. Ömer abi demiş ki çılgınlık yapmaya bayılıyorlar demiş. Havasından mı suyundan mı nedir? Fenerbahçe'de göreve gelen teknik direktörler çılgınlık yapmaya bayılıyorlar. Tedesco'nun sahaya sürdüğü ilk 11 kesinlikle akıl işi değil. Yaptığım eleştirilerin belki de medyadaki tüm yazarlar çok benzerini yazacaklar. Bu da Tedesco'nun ne kadar büyük bir harakiri yaptığının göstergesi olacak. İşin kötü yanı fiziksel ve teknik olarak gidişat kolay yoluna girmeyecek durumda demiş Ömer abi bugünkü yazısında.
Büyük harakiri. <laughs>
Mert Aydın ne demiş? Mert Aydın da selam olsun İngiltere'ye bu arada.
Evet. Eline sağlık.
İpler elden kaçıyor demiş Mert Aydın. Fenerbahçe hafta sonu bir seçim yaşadı. Normalde işlerine bakması gereken futbolcular Ali Koç'tan daha fazla etkilendiler sanki bu değişimden. Aykut Kocaman ve İsmail Kartal iddiaları doğru mu bilinmez ama Tedesco'nun bazı hamleleri lehine not edilmiyor. Sorun hocasından oyuncusuna. Fenerbahçe'de kimsenin sezonun daha bu noktasında iplerin elden kaçtığının farkında olmaması ya da farkındaysa umrunda olmaması demiş. Yani biraz elini çabuk tutması gerekiyor demiş Mert Aydın.
Özet, özetin özeti.
Şimdi konuşmaya başlayalım mücadeleyi uzun uzadıya.
Ben sazı elime alayım. Önce bir şey söylemek istiyorum. Golü kim attı?
Saz derken bugün Neşet Ertaş'ın ölüm yıl dönümünden dolayı mı?
Evet ya, ona da buradan çok ayrı bir yeri var. Ben acayip severim. Çok ayrı bir yeri vardır.
Biz de zaten bugün Instagram hikayemizi Neşet Ertaş'ın Yolcu şarkısıyla paylaştık.
Paylaştık da, evet, onları özel parça paylaştık. Anadolu'nun tezenesi.
Tabii.
Orta Anadolu. Tekrar selam olsun ona. Golü kim attı Hırvatistan'ın?
Hırvatistan'ın mı?
Çok affedersiniz yani Hırvatistan, Zagreb'in işte.
Dion Beljo.
Dian Bello'yu sen dün ısrarla altını çizdin. Bir kere bu konuda seni bir öngörülerinden dolayı kutluyorum.
Ama ya bu kutlamayı da hani göndermelik yapıyorum. Açık söylüyorum sana. Yani sana kutluyorum. Ya sen, ben kağıt üzerinde mesleğimiz gereği bakıyoruz. Sen biraz daha bölgeyi seviyorsun. Ya bunların ana işi o. Arkadaş dersini bunun üzerinden çalışacaksın. Yani illa Erman size mesaj atsın, Ahmet şunu söylesin, Ömer değil ki senin işin bu.
Yok yani sakın yanlış anlaşılmasın. Benim öyle bir analiz ekibine bilgi göndermem falan iletişimim yok yani.
Hayır hayır yok yok. Hayır. Kastım o değil ya, anlaşılsın diye. Hadi iyice genişleteyim diye söyledim.
Ya bu benim hobim. Ben böyle genç oyuncuları takip etmeyi severim.
Ya arkadaş senin hobin onun profesyonel işi.
Yani ben Bello'yu Osijek'ten beri takip ediyorum.
Tamam, onun profesyonel işi. Birincisi bu. Ya ikincisi gerçekten Ömer Üründül'e katılıyorum. Deneme tahtası mı arkadaş? Biz Türkiye olarak dün oturduk, televizyon karşısına geçtik seyretmeye. Fenerbahçe ne oynadı, nasıl bir sistemde oynadı?
Hazır mı maç önü röportajı Keremcim? Kesiliyor. Birazdan getireceğiz. O gelene kadar şuradan devam edelim şimdi biz.
Sen bir soru sordum.
Ne oynadı Fenerbahçe?
Evet, sistemini söyle bana.
Bana göre top rakipteyken, rakibi karşılarken dörtlü. Top kendisine geçtiğinde Çağlar, Skriniar, Jadon üçlüye döndü. Ve bu şekilde oynamaya çalıştı.
Şimdi bak, benim kitaptan okuduğum, gördüğüm, 40 yıldır izlediğim, Fatih Hocası'ndan Mustafa Denizli'sine, Aykut Kocaman'ından Ersun Yanal'ına gördüğüm, dinlediğim, Türk hocaları özellikle vurguluyorum. Aynı dili konuştuğumuz için yanlışlık. Avrupa'da izlediğim, izlemeye devam ettiğim birçok yerde gözlemim şudur. Bu ne diyelim yazılı bir kural değil ama gözlemim. Bir maça zorunluluklar olmadığı zaman, sakatlarınız, kartlarınız falan olmadığı zaman, eğer 3 stoperle çıkıyorsanız üçlüdür.
Bunun adı üçlüdür diyorsun. Peki ben de sana şöyle söyleyeyim.
Üçlü bir sistem, devam edeceğim dur. Üçlü bir sistemle çıkıyor iseniz ve siz hücumcu bir hoca gibi görünüyorsanız bu sistemin devamı beşli orta saha, ikili santrofordur. Ana santroforunuz vardır, bir destekleyici santroforunuz arkanızda vardır. Bak böyle futbol diliyle konuşmuyorum, genel konuşuyorum. Bir destekleyici santroforunuz vardır arkada.
Tamam.
Orta alandaki beşlinin ikisi kanattır, gelir gider.
Tamam.
Hücuma ve savunmaya destek verecek. Kalan üçlünün bir tanesi box to box oynar. Bir tanesi, evet işte öyle diyelim.
İki yönlü diyelim.
Hadi tam Türkçe'de çok affedersin. İki yönlü oynar. Bir tanesi yaratıcı oyuncudur. Pas dağıtacak oyuncu. Bir tanesi de ön libero gibi görünür.
Ya bu işin teorik kısmı.
Teorisi bu.
Sonuçta teoride de okulu birincilikle bitiren bir teknik direktör Tedesco.
Bravo. Pratiği de bu şekildedir. Teori birebir böyle bir şey. Şimdi eğer bunu uyguluyorsanız, ki bence bunu uygulamaya çalıştılar. Başka söyle.
Gözden kaçırdığım bir şey var. Söyleyeyim.
Hı.
Tedesco normalde üçlü, hatta Schalke'de beşli savunmayı da oynamış bir teknik adam.
Evet.
Schalke ve diğer deneyimlerinde, Leipzig'te de.
Evet.
Fenerbahçe'ye gelme döneminde Sayın Ali Bey'e yaptığı sunumda dörtlü oynayacağını söylemişti. Ve biz biliyoruz ki Ali Bey Fenerbahçe'nin üçlü savunmayla sahada olmasını çok sevmiyordu. Bunu kendisi de defalarca deklare etmişti.
Tamam, güzel.
Ali Bey ayrıldıktan sonra bence Tedesco orada kendine bir fırsat alanı buldu ve üçlü çıkardı takımı.
Üçlüyü çıkart. Şimdi bak, ikinci yarıda Fred'in oyuna alınmasıyla birlikte
Bak gerçekten. Bir dakika.
tamam, başlamayalım.
Hiç başlama. Maç önü röportajı hazır. Şimdi biz üçlü mü dörtlü mü diyoruz. Sevgili Doruk dün bunu sordu maç önünde ve Tedesco Türkçe bu soruya cevap verdi. Bir gelsin bakalım. Taktik olarak takım nasıl dizilmişti?
Kendisi gelmeden bir 5 dakika önce diziliş açıklandı. Dörtlü bir diziliş olduğunu öngörüyoruz. Ama kendisinden de neden böyle bir tercihte bulunduğunu sormak istiyorum.
Evet, 4. 4. Yeah, I mean, this is our line.
Evet, doğru, savunma hattımız bu şekilde olacak. Zaten daha bugüne kadar oynadığımız 3 maçta da geride dörtlü oynamıştık ki ben bunun takıma uyan bir formasyon olduğunu düşünüyorum.
We played now the first 3 games with the back four, and I sincerely believe that we can succeed with this formation because it fits to the players.
Önemli olan bana uyması değil, benim ne istediğim değil, oyunculara uyan formasyonun ne olduğu.
That's the most important thing. It's not that it fits to me.
Dolayısıyla bugün bu şekilde oynayacağız.
It has to fit to the players, and that's the most important thing.
Şimdi Doruk'un da eline sağlık bir kere. Çok çok doğru bir soru ve ayrıca da tebrik etmek istediğim bir nokta, birazdan konuşuruz.
Abi bence de çok iyi görmüş, yerinde sormuş.
Dün Zagreb'de Zufic ve Livakovic'le bir araya geldi.
Onun da altını çizmek lazım.
Livakovic'le bir görüşme yapmış, Zufic'le de görüşmüş. Zufic aracı olmuş o görüşmeye. Çünkü bir gün önce Kovacevic dedi ki biz Zufic ve Livakovic'ten bütün her şeyi aldık, ona göre oynayacağız. Böyle bir şeyin asla olmadığını hem röportajda onu söyleyelim.
Bence de çok güzel bir işti. Gazetecilik aslında bence de çok güzel bir işti.
Şimdi bu başlangıç.
Dün ama o İrfan Can dedi, ben nene dedim.
Ha evet.
<laughs>
Şimdi Tedesco diyor ki evet doğru, Türkçe söylüyor.
İyi de. Tamam.
Dörtlü diyor ve bak bu da başlangıç 11'i.
Evet, onun dörtlü gibi
Ben burada Tedesco'yu dinlerim.
elbette onu dinleyeceğiz. Beni dinleyecek değilsin ya, Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco.
Hani sen üçlü diyorsun ama bu takım dörtlü dizildi.
Ama ben de gördüğüm üzerinden konuşuyorum. Oyunun o kadar geniş dakikalarında, o kadar geniş sürelerinde hep birlikte izledik ki.
Ve rakibi analiz ettiğimde en doğru diziliş bu dedi.
Ya tamam, dörtlüye itirazım yok ama sen dörtlü yaparken Çağlar'dan sağ bek yarattın ya.
Şimdi
Semedo'yu öldürdün. Asensio'yu öldürdün. Bak oyun düzeninde böyle yaptığın için Asensio'yu öldürdün. Asensio'yu bildiğimiz Asensio gibi oynatmadın. Asensio önde oynar, önde oynar.
derin oyun kurucu.
Savunmaya, hücuma en yakın ikinci, üçüncü oyuncu olur.
Ya orada belki top dağıtmada
Kerem'i öldürdün. Bak Kerem'i öldürdün. Bak bu yapı düzenle yani oyun içinde tamam etkisiz kıldın diyelim.
öldürdün demeyelim, etkisiz kıldın diyelim biz.
Peki dünün benim aklımda kalan tek oyuncusu var. Bir oyuncu var. Skriniar. Çünkü zaten doğru yerinde oynuyor.
O da tek başına zaten.
Bir tek onun yeriyle oynatamıyorsun.
Ya şimdi maç öncesi son taktik antrenman yapıldı. İşte maç toplantısı, analiz toplantısı. Sen Çağlar'sın.
Tedesco geliyor, Çağlar seni yarın sağ bek oynatacağım diyor. Çağlar da muhtemelen demiştir ki hocam ben hiç oynamadım. Hani Altınordu'da santrafor var.
Demiş midir?
Ya dememişse onu bilemem.
Ha.
Ben santrafor oynadım. Sonra orta saha oynadım. Sonra stopere geçtim. Yani benim maksım bu zaten demiştir. Semedo'ya senin sağ iç kullanacağım. Ya hocam ben hani kenar oyuncusuyum, bekim. Zorlarsan sağ kenarda da oynarım ama orta sahada oynayamam. Yani Fred'in form düşüklüğüyle beraber Fenerbahçe sağ bekini merkez orta saha olarak kullanacaksa burada ciddi anlamda bir tercih hatası var Tayfun abi.
Bak oyunun %80'i, abarttım 80'i, fazla olur. %70'ini Tedesco'ya yazarım. Geri kalan %30'unu %30'un %100'ü olarak Skriniar'ı çıkarır, bütün takıma yazarım.
Dün ben sana yayından önce ne demiştim daha yayına başlamadan? Yani Dinamo Zagreb'i analiz ettiğimde hani bu Zagreb geçmişteki Zagreb takımlarından daha alt seviyede bir takım. Ve Fenerbahçe'de dedim ki sana, hani bunu şimdi deklare ediyorum. Tedesco çok farklı bir macera perest bir kadro çıkarmazsa olanı olduğu gibi sahaya sürerse Fenerbahçe zorlanmaz bu deplasmanda dedim.
Evet, öyle demiş. Aynen. Ama çıkardı. Sizin elinizde çok güçlü, bak çok güçlü iki kanat oyuncunuz var. Bir tanesi, hayır o kenardakileri unut.
Oğuz Aydın var. Ha.
Bir tanesi Kerem Aktürkoğlu, Nene.
Bir de Nene.
Biz ikisini de özellikle Kerem Aktürkoğlu'nu hem milli takımda hem Benfica'da hem Galatasaray'da nasıl oynadıklarını çok iyi biliyoruz. Nene biraz az biliyoruz ama ikisi de bir geniş alan oyuncusu, geniş alana ihtiyaçları var. İki, top verip giden oyuncular. Yani ver git, ver git oyuncusu. Yani oyun kilitlendi mi? Orta alanda kilitlendi mi? Bu iki oyuncuyu oynatamazsın.
Ben Fenerbahçe'deki
Düşerler oyundan. Bir bitireyim dur.
estağfurullah tabii.
Bu iki oyuncu oyundan düştüğü zaman, oynatamadığınız zaman zaten takımınız toptan düşmüş oluyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Ya bu dün görünen bir şey değil. Tedesco geldiğinden beri sıklıkla gördüğümüz bir şey. Sıklıkla gördüğümüz bir şey.
Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Fenerbahçe'deki şu an asıl problem bizim seninle konuştuğumuz konuların dışında bir problem. Ben sana onu söyleyeyim.
Mental.
Yani Çağlar'ın sağ bek oynaması, Semedo'nun sağ iç oynaması, Nene'nin, Kerem'in performansı değil.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Burada başka bir sıkıntı var.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani seçim de bak bahane. Erkek basketbol takımını niye etkilemiyor seçim? Futbol takımını etkiliyor.
Çok çok doğru.
Baldwin niye eski başkanımıza teşekkür ediyoruz, yeni başkanımıza da bu kupa hayırlı olsun diyor. Başka bir futbolcu gibi başka bir şey söylemiyor.
O zaman çok net bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'de radikal kararlara ihtiyaç var. Birinci radikal kararı, bence radikal bir karar, çok net. Birinci radikal kararı delege yaptı, verdi. Birinci radikal karar.
Muhalefeti iktidara getirdi.
Evet, verdi.
Buyurun dedi, sorumluluk sizde. İkinci radikal kararı şimdi Saadettin Bey ve ekibi verecek. Çok ciddi, kendi görüşüm, tartışabiliriz. Bu kadroda çok ciddi kadro dışılara ihtiyaç var. Ben geçmiş dönem yaşanmışlıkları görüyorum. İsim isim koyamam ortaya. Çok ciddi kadro dışılara ihtiyaç var. Kadro dışı bırakacaksın arkadaş.
Şu an sportif direktörlük ya da genel yöneticilik, yani hangi title'da olacak bilmiyorum.
Volkan Demirel'in adı geçiyor.
Bir adı geçiyor.
Bak, yanlış hamle.
Zamanında kadro dışı bırakılmış bir Fenerbahçe efsanesinden bahsediyoruz.
Yanlış hamle. Yanlış hamle. Kendi adıma söylüyorum.
Volkan Demirel'in yani bu pozisyon için neden?
Yanlış hamle. İsmi üzerinden, uygulama üzerinden konuşuyorum. Volkan Demirel gerçekten çok sevdiğim, çok değer verdiğim, önemsediğim, futbol bilgisine de gerçekten güvendiğim bir isim. Onu sana söyleyeyim.